Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 16-22 Eylül haftası Başak Burcu Osho'nun dönüşüm tarot kartlarıyla açılımınızı yapacağım. Ayrıyeten enerji kehanet kartlarıyla açılımınızı yapacağım. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıyeten burada özel açılım yapıyorum. Telefon numaramı yorum kısmına bırakacağım. Benimle iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım yazılı bir şekilde WhatsApp yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Evet. Bakalım bir Başak Burcu neler söyleyeceğim. Kızım geldi de. Kızım geldi, ona baktım. Bir şey gösterdi. Bakalım bir bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Kartlar gözüküyor tahminen. Tekrardan hiç dizdikten sonra düzmeyi de hiç sevmiyorum ha. Uğraşmayı. Evet, şimdi şöyle bir baktığımda özellikle şunu söyleyebilirim. Bugünlerde çok hassas bir kalbiniz var ve kırılmaktan çok korkuyorsunuz. Özellikle buna dikkat ediyorsunuz. Evet, ben bildiklerimden vazgeçmek istemiyorum. Ben dediğimi yapmak istiyorum diyorsunuz ama burada karşıdaki insanlarla belki de kalbinizin de kırılacağını bile bile yine de bildiğinizden şaşmamak gibi bir durum var. Evet, ben bu konuda çok hassasım. Ben kendi bildiğim yolda ilerlemek istiyorum. Ama burada ne olursa olsun bu konuda da çok hassasım diyorsunuz. Ama bir yandan da acaba ben bildiklerimi bilgiden vazgeçmek geçmek istemiyorum ama bildiklerimden vazgeçmek istemiyorum ama bir yandan da bir korku da var içimde. Acaba ya başarısız olursam? İşte ya acaba başarısız olursam ne yaparım? Acaba kendi bildiğimi okursam ya ben başarısız olursam? Ya burada bir güvensizlik gibi bir durum seziyorum. Hayatımda o kadar zorluklar karşısında yaşadım ki artık bazen de yaşadığım zorluklar karşısında, gösterdiğim sabır karşısında Canım çok acıdı. Bu süreç benim çok canımı acıttı. Gerçekten burada biraz kendinle çok çelişki içindesin. Buna dikkat edebilirsin. Diğer taraftan hayatımla ilgili bir mucize istiyorum. Bir mucize olsun da bu işte neyle ilgili bir sıkıntın varsa sağlık sorunu olabilir, başın tutuyorsun, kalbin tutuyorsun, göğsün sıkışıyor bugünlerde ya da kafana taktığın bir konu vardır. Kimseye anlatamıyorsun, içine atıyorsun. Bu konu hakkında gerçekten bir mucize bekliyorsun, mucize olmasını istiyorsun. Diyor ki işte tam bu sırada istediğin zaman, beklediğin zaman sana bir mucize gelecek. Çiçeklenen bolluk, bir dileğin kabul olacak veya işte bir sıkıntın varsa maddi bakımdan, hayır neyle sıkıntın varsa maddi bakımdan işte burada bir bolluk olacak diyor. Bir mucize gelişecek ve burada bir bolluk olacak diyor. Korkma diyor bu konuda. Bugünlerde bir taklit, özellikle taklit etmekten veya taklit edilmekten dikkat et diyor. Sevgi konusunda birini örnek alıyor olabilirsin. İşte onun evliliğini örnek alıyor olabilirsin. Onların sevgisini örnek alıyor olabilirsin veya onu taklit etmeye çalışıyor olabilirsin. Karşındaki insanı da taklit etmeye çalışıyor olabilirsin. Bu konuda diyor ki görünenle görünmeyen farklıdır diyor. İşte burada yanılgıya girebilirsin. Belki gözükmüyor, karşındaki insanlar hep güzel resimlerini paylaşıyor. Mutlu anlarını paylaşıyor diyor. Ama burada diyor öyle olmayabilir diyor. İşte diyor bu yanılgıya düşme diyor. Yani her şey göründüğü gibi değil olabilir diyor burada diyor. Herkes tabii ki mutsuz anına çeken var mı? Yok. Mutlu anlarını paylaşıyor. Burada diyor işte diyor hani nasıl oluyor deme diyor. Endişeye düşme diyor. İşte bu nasıl bunu taklit ediyor? Bunu nasıl beceriyor? Bunu nasıl yapıyor? Burada bir endişeye duyuyorsun. Kendinle yine bir çelişki içine giriyorsun diyor. Bu da diyor seni diyor işte kararsızlık yaratıyor. Kararsızlık bir içinde bırakıyor seni diyor. Bu konu bu sefer diyor karar vermekte zorlanıyorsun. Çok fazla endişeleniyorsun ve ben nasıl hani yapamıyorum veya bu insanlar nasıl yapıyor veya bu insan nasıl yapıyor gibi görüyorsun ve burada ben nasıl bir yol izleyeyim diye düşünceler içinde tekrardan endişeleniyorsun ve düşünce sarıyor seni. Özellikle finansal konularda kararsızlık yaşadığın bir süreçte olabilirsin. Finansal konularda bir sıkıntın olabilir diyor bu süreçte. Evet, biraz kemerleri sıkman gerekebilir. Burada işte yine burada hani bir kolay bir şekilde ne yapabilirim diye birine danışabilirsin. Biriyle konuşabilirsin. Ya burada dua edebilirsin. Ya işte efendim zihnini boşaltabilirsin. Meditasyon yaparak ya da karşındaki insana danışabilirsin bu konularda ne yapabilirim gibisinden güvendiğin bir insana. Çünkü sıkıntılarım var, kafam çok dalgın, işte finansal konularda sıkıntım var, çok fazla endişe duyuyorum, kafama takılıyorum, kararsız kalıyorum, nasıl bir yol izleyeceğimi bilmiyorum. Ya birine burada danışacaksın ya da bir zihnini boşaltman lazım. Tamamıyla bu konularda bir zihninin temizlemen, boşaltman lazım diyor. İşte burada öğrencilik, yani öğreneceğin hayatta diyor çok şey var diyor. Ya da karşındaki insan o kadar çok şeyler söyleyecek, anlatacak ki diyor. Aa ben hayatta aslında bilmiyor diyeyim, ne kadar çok şey varmış diyeceksin. Daha öğreneceğim çok şey varmış aslında diyormuş. İyi ki sormuşum. Bak ben hiç böyle bakmamıştım ya. Ben hiç bak böyle düşünmemiştim. İşte ben hiç bu yolu denememiştim diyeceğim bir durum var. Ve bu konuda özellikle hızlı bir şekilde eyleme geçirecek bu durum seni diyor. Bu durum eyleme geçirilmesiyle belki de bu finansal konularını da yavaş yavaş halletmeye çalışacaksın gibi gözüküyor. Evet, bakalım bakalım. Evet diyor, bakın yolun doğru, yolun doğru, doğru ışıktasın diyor. Işığı takip ederek, evet hayatta öğrenmen gereken şeyler var. Tabii ki hepimizin öğrenmesi gereken çok şey var. Hayat bizi zaten bir şekilde yaşadıklarımızla sınava sokuyor ve öğretiyor zaten. Bir öğreti. Sen de bu yolda herkes gibi bu yolda geçeceksin. Bu yoldan sapanlar da olabiliyor. Bu yolda çok pardon. Bu yolda ışığı özellikle burada gök yağmur yağıyor ve şimşek çakıyor ve karşıdaki insan başka yönlere bakmadan yola bakıyor ve o ışığın sayesinde bir süre sonra ışık kaybolacak. Doğru yolunu görebiliyor. Öbürü de yoldan sapıyor ve yolunu kaybediyor. İşte sen de diyor ki burada özellikle ışığı takip et veya önüne çıkacak fırsatları takip et veya işte bu sırada gerçekten farklı şeylerle sana yansıyabilir. Bunu diyor ki anlamaya çalış, bunu görmeye çalış ve doğru yola seni götürecek diyor. İşte buradaki durumda bunu gösteriyor. Burada nihai bir kaza. Hayatında bir nihai bir kaza. Gerçekten sakar olabilirsin bugünlerde, eşyan bozulabilir, sen bir şeyleri düşürebilirsin, bir kaza geçirebilirsin. Yani hani ayağına bir şey düşürebilirsin, eline bir şey çarpabilir, kesebilirsin. Yani burada veya evinde bir eşya bozulabilir. Bir kaza diyor. Bir kaza geçireceksin. Bu kaza diyor aslında hayatınla ilgili seni bir uyanışa götürecek. Yani bu kazadan sonra bir şeyin farkına vardıracak seni diyor. Bu durum daha iyi görmene fayda olacak diyor. İşte diyor burada ruh hallerine hakimiyet. Sen burada iyi düşünürsen, aa bu benim başıma niye geldi? İşte efendim her şey benim başıma mı geliyor? Bu nasıl böyle bir aksilik oldu? İşte ay bir aksilik olur mu? Bir aksilik olur mu? İşte oldu. Hayır ya burada diyor ki özellikle diyor lütfen diyor burada ilahiye ruha neyi gönderirsen diyor onu çekeceksin diyor. Burada iyi çiçek de göndersen çiçek gelecek. Farklı bir şey de düşünürsen farklı şey de sana gelip bulacak diyor. Lütfen burada düşüncelerine özellikle dikkat et diyor. Evet, bunu söylüyor ve burada da özellikle çekmen gereken, alman gereken bakalım başka neler var. Evet, eyleme geçirecek durum aslında diyor yaşadığım bir fırtına, bir fırtınadan uyarısı. Yani hayatında bir fırtınadan geçtin veya bir fırtına bir süreçte yaşadın, yaşamışsın diyor. Gerçekten bu fırtına seni biraz salladığını gösteriyor. Burada belki zarar görmüş de olabilirsin. Ki burada biraz da bu endişe belki bundan dolayı. Evet, buradaki fırtına uyarısı artık sen diyor bundan sonra gelecek veya tabii ki Allah gösterirse gelecek bazı fırtınalarlı durumlarda az çok kıvılcım önceden belirlenir. Yani yağmurun yağacağını da havanın karardığından anlarız ya. Çok kararmışsa tabii ki büyük bir yağmurun geleceğini anlarız veya filan gibi. İşte diyor sen de az çok burada anlarken böyle birden şeysiz yakalanma diyor. Tedbirsiz yakalanma. Önceden biraz tedbirini al ki bu durumdan çok zarar görmeden çıkabilesin. Yani sen de artık akıllandın. Sen de bir şeylerden ders al hayatında. Burada düşmanlıklar diyor. İşte düşmanların kol geziyor diyor. Düşmanların çok fazla var diyor. Özellikle yüzüne bakıp belki arka yani yüz yüze baktığın, yaşadığın, konuştuğun, görüştüğün insanlar diyor bunlar. Yani bu durumda diyor işte onların da bu açığını yakalayıp da seni düşürmelerine izin verme diyor bu durumda. Yani daha tedbirli ol, artık daha akıllı ol özellikle. Ve dengeli ol diyor. Yani dengeni elindekilerinle yetinmeyi bil, elindekilerine işte onlarla bir şey yapmayı bil. Yani burada 3 alıp da 5 hayal etme ve 3 alıp da 5 harcama yapma. Dengeli ol ve elindekileriyle ne yapman gerekiyorsa onunla yap diyor. Özellikle bu yani işte bu fırtına, bu işte düşmanlarla uğraşmaktansa hayatında dengeli ol. Biraz da kendine zaman ayır diyor. Biraz kendine zaman ayır, zihnini boşalt, dinlen, yenilen, ferahlan, temiz zihinle düşün. Biraz kendini ihmal ediyor olabilirsin. Bugünlerde biraz kendine zaman ayır diyor.
Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.